Arkadaşlar kolay gelsin. Bu soru size TYT'de bir net kazandırır derim. Sorular, kavramlar çok önemli. Bu soru aynı zamanda ÖSYM'nin yayınlamış olduğu bir soru. Yani bunu ben kendi kafama göre hazırlamadım. ÖSYM'nin yayınlamış olduğu bir soru. Ve bu soruyu çok güzel bir şekilde analiz edelim. Dediğim gibi bu soruyu iyice anlayın. TYT'de artı bir netiniz olsun arkadaşlar din kültürü branşında. Bu metinde boş bırakılan yerleri sırasıyla aşağıdaki kavramlardan hangileri getirilmeli? Ben önce bir kavramları çok küçük bir şekilde analiz etmek istiyorum. Sonrasında sorunun üzerine geçeceğim. Bir kere fıtrat neydi? Doğuştan insanın Allah'ı tanıma ve kabul etme potansiyelinde yaratılmasıdır. Hatta bu konuyla ilgili çok meşhur bir hadis var. İnsan her doğan İslam fıtratı üzere yaratılır. Daha sonra işte annesinin, babasının, komşularının, biz bunu günümüze uyarlarsak bir takım sosyal medyadaki fenomenlerin, YouTuber'ların teşvikiyle, söylemleriyle o inancındaki doğruluktan kayar. İhlas ne demek? Burası da çok önemli arkadaşlar. Samimiyet ve içtenlikle yazıyorum. Samimiyet ve içtenlikle kulluk etmek. Dolayısıyla sen bir ibadeti gerçekleştirirken sadece Allah rızasını gözetirsin. Herhangi bir şey gözetmezsin. Peki ihlasın zıttı nedir? Bu bizim için çok önemli. Onun da zıttı riyadır. 8. sınıf din kültürü branşında 2. ünitenin sonunda Maun suresi anlatılır. Maun suresinde işte riyadan bahsedilir. İbadetleri gösteriş için yapmak. Bunun zıttı neymiş? İhlas. Fıtratı gördük. Şimdi gelelim bir diğer önemli kavram. İhsan. Onu da arkadaşlar şöyle çıkartıyorum. İhsan, bir önceki sorumuzda ben bunu anlatmıştım ama tekrar söylüyorum. Allah'ı görüyormuşçasına yaşamak. Bu bir bilinç halidir arkadaşlar. Sen Allah'ı görmüyorsun ama o seni görüyor bilinci ki bu hadiste de bakalım geçecek mi? Bir diğer konuya gelelim. Haniflik. Kelime anlamı doğru yol ya da sapkınlıktan ve batıldan uzak durmak ya da İslam ya da şunu söyleyebiliriz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen en çok peygamberlerden, en çok geçen peygamberlerden bir tanesi Hazreti İbrahim. Hazreti İbrahim'in tebliğ ettiği dinin Temel özelliklerini ifade eder. Temel özelliklerini ifade eder. Yani bir yerde Hazreti İbrahim ve onun tebliğ ettiği, anlattığı, aktardığı dinden bahsediyorsa burada bir haniflik inancının olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim imana. Onu da şöyle çıkartayım arkadaşlar. Kelime anlamı güvenmek. Tamam mı? Kelime anlamı güvenmek. Bunun zıttı nedir? İnkar. Peygamberin din ile ilgili aktarmış olduğu hususları herhangi bir şüphe duymadan kabul etmeyi ifade eder. Gelelim İslam. Onu da şöyle çıkartıyorum. Bakın İslam'daki şu S, L, M harfleri bizim için önemli. Teslim olmak, boyun eğmek, itaat etmek gibi anlamlara gelir. Mesela polisler ya teslim ol. Sen hemen ellerini başın arkasına bağlarsın, teslim olursun, boyun eğersin, itaat edersin. Tamam mı? Bunu da bilmiş ol. İmanı anlattık, İslam'ı anlattık, fıtratın ne olduğunu söyledik, ihlası tanımladık, ihsanın önemli olduğunu söyledik. Bir de haniflik inancından bahsettik. Tevhid ne demekti? Ne demekti? Allah'ın tek olmasını ifade eder. Şimdi gelelim sorumuzun metnine. Bir gün peygamber sahabe ile birlikte oturduğu bir sırada aniden yanlarına elbisesi bembeyaz, saçları simsiyah biri gelmiş. Ama üzerinde de yolculuk eseri görülmüyor. Kimse de onu tanımıyor. Doğruca peygamberin yanına geliyor, onun yanına oturuyor. Hatta dizlerini peygamberimizin dizlerine dayıyor. Çok ilginç, ellerini de peygamberimizin uyluklarının üzerine koyuyor. Ve şu soruları soruyor. Nedir? Bakalım şimdi ne sormuş olabilir? Peygamber de Allah'tan başka ilah olmadığına, Hz. Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğunu şehadet etmen, namaz kılman, zekat vermen, oruç tutman, gücü yeterse Kabe'yi hac etmendir. O kişi de doğru söyledin dedi. Burada neyi tanımlamış Peygamberimiz? İslam dininin 5 temel şartı: namaz, oruç, hac, zekat ve kelime-i şehadet. Dolayısıyla bak buraya bir kere o zaman ya C şıkkı gelecek ya da E şıkkı gelecek. Doğru mu hocam?
Doğru.
Doğru. Sonra o kişi bakalım ardından bir şey daha sormuş nedir diye. Peygamberimiz de Allah'a, meleklerine, ilahi kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe inanman, bir de kader ve kazanın olmadığını söyleyen arkadaşlara bak kadere, hayrıyla şerriye inanmandır.
İman etmek.
Bravo, iman etmek. Burada peygamberin saydığı husus ne? İman şartları. Bu var, burası da var. Demek ki cevap hala ya C ya E şıkkı. Gelelim üçüncüsüne.
O kimse yine ne demiş? Doğru söyledin demiş. Ve tekrar sormuş nedir diye. Burası çok önemli şimdi. Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmen.
İhsan.
Evet. Sen her ne kadar Allah'ı görmüyorsan da o seni görüyor. Kapıları kapattın, günahlar işleyeceksin. Kimse yok, yapayalnızsın ama Allah beni görüyor. Ben bu hatayı işleyemem. Bunun hesabını Allah'a vereceğim. İşte biz bu şuura ne diyoruz? İhsan diyoruz. Yani cevabımız C şıkkı, yani cevabımız Cumali oluyor. E şıkkında ihlas. Eğer şurada Peygamber Efendimiz bir ibadeti yaparken sadece Allah rızası için yapman, gösterişten sakınman, sadece onun için olman şeklinde bir takım ifadeler söylemiş olsaydı tabii ki de biz buraya ihlas derdik. Ama burada Peygamberimiz tanımladığımız ihsanı söylüyor. Sen Allah'ı görmüyorsun ama o seni görüyor. Bakın burada bizim işlediğimiz bir iman, hatta şöyle bir iman, iki İslam, 3 fıtrat, 4 haniflik, 5 ihlas, 6 ihsan. Bu 6 tane kavramı bil. Gerçekten artı bir net gelecek arkadaşlar. Din kültürünün gerek TYT'si, gerek AYT'si, bunlar gerek MSÜ, bunlar çıkar arkadaşlar. Bir sonraki sorumuzda ise birkaç tane bazı genç sahabeler var bilinmesi gereken. Mesela geçen yıl MSÜ'de çıkan Erkam bin Ebil Erkam vardı. Çoğu öğrencimizin yapamadığı bir soru. Bu genç sahabelere dikkat etmemiz gerekiyor. Bir diğer önemli konu Allah'ın zati sıfatları, subuti sıfatları. Bir diğer önemli hocam konu İslam medeniyetinin hakim olduğu bölgeler. Bunlarla ilgili küçük doğru yanlışlar, boşluk doldurmalar, etkinlikler ve soru çözümleri de yapacağız. Sizlere faydalı olmak için elimizden gelen çalışmayı da göstereceğiz. Umarım faydalı olmuştur bir soru ama artı bir ya da birkaç net.
Ağzınıza sağlık hocam.
Thanks, very thanks. See you later.